Bundan sonraki her günün korkarak geçecek. Ali Reşat ne zaman gelecek diye. Akıllı ol.
Haydi haydi haydi! Allah! Etme Alperen! Koş Alperen! Görevimizi yerine getir Alperen hadi! Haydi Alperen! Allah topları!
Siz depoyu koruyun hadi hadi!
Senin istediklerin bu dünyada. Benimkileri ise öbür tarafta. Haydi, haydi. Haydi. Haydi.
Sadrazam Paşa, ne dersin bu işe?
Hünkârım, başımız yolunuza, soluğumuz uğrunuza feda ola. Lakin bu Platon namu kafir doğru konuşur.
Gerisin geri çekilelim dersin yani Halil Paşa, öyle mi?
Geri çekelim demem Zaganos. Aklımızı kullanalım derim. Aklımızı.
Doğru.
<laughs>
İshak Paşa.
Sultanım, Şahi topu en büyük kozumuz idi. Lakin infilak eyledi. Hmm. Haliç onların en büyük zaaflarıydı. Zincir çektiler.
Buyur Mürşit.
Biz bu şehri Allah'ın izniyle elbet fetheyleriz. Lakin, lakin...
İshak Paşa'nın diyemediğini diyeyim hünkârım.
Demek ister ki Konstantin'in topu ve dahi gülleleri bizden fazladır. Malumunuzdur. Surları çetin, surları kavi. Ancak belli ki kafir sinmiş, kafir korkar. Tam sırasıdır.
Allah size zafer nasip etti sultanım. Hem de tek çeriniz bile kırılmadan.
Hmm.
Peki siz aynı mı düşünürsünüz?
Haşa sultanım. Biliriz ki ordularımızı geri çekecek olsak Konstantin verdiği sözlerin hiçbirini tutmayacaktır. Mora'da isyanlar başlayacaktır. Galata'da olduğu gibi çerilerimiz kırılacaktır. Pontus'a hücum eyleyecek olsak Bizans yine sırtımızdan vuracaktır.
Sultanım, Allahu Teala size düşmanlarınızın hepsinin kahrolduğunu görecek kadar uzun ömürler nasip eylesin inşallah.
Amin.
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 Amin. Amin. Biz buraya kuru siyaset gütmeye, yalın bahadırlık etmeye gelmedik. Peygamber Efendimizin muştusuna nail olmak için geldik. Daha evvel dediğimi imdi tekrar ederim. Zillet geride, zafer ileridedir. Beni seven benimle kalsın. Ötekilerin yolu açık olsun. Benimle gel.
Hadi yüklen hadi. Olsun. Hadi yüklen hadi. Hadi daha sen hadi.
Platon'u sulh görüşmeleri için gönderdiğini duydum.
Şehirdeki her haber bir şekilde ilk senin tarafından duyuluyor.
Her haber değil.
Ne öğrenmek istiyorsun?
Mehmet'e büyük tavizler vermezsin.
Fazla değil.
Hmm. Ne teklif ettin?
Seni.
Orada!
Destur! Sultan Mehmet Han Hazretleri!
Senin için Konstantinos'un akıl hocası derler. Feraset sahibi bir kimse olduğunu da işitmiştim.
Hakkımızda anlatılanlar Farisi masalı. Bilirsiniz, abartmayı severler.
Yaptığınız teklifleri kabul etmeyeceğimi önceden bilirdiniz. Öyle değil mi? Tek gayeniz divanımda ikilik çıkartmak.
Size karşı konulamayacak tekliflerde bulundum. Hem elinizde büyük toplarınız olmadan şehrimizi nasıl alacaksınız?
Peki sizin toplarınız bizi durdurmaya yetecek kudrette mi?
Düşmanın akıllısı elindeki gücünü göstermez. Siz bize taarruz etmeden elimizdeki topların kudretini bilemezsiniz.
O vakit iyi bak Üstad Platon. İşte sizin toplarınızın sonu.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.
Hasmın büyüğü odur ki kudretini zamanında göstere. Şimdi hasmınızın kim olduğunu iyi bilirsiniz.
Ama bu nasıl?
Benim kudretimin ulaştığı yere sizin hayalleriniz dahi ulaşamaz.